Buyurun. E buyur. Ha, önce ben buyurayım. <laughs> Hoş, hoş lan. Yalnız bırak bizi bakayım. Hadi, hoş, hadi. Yatak da yumuşacık. <laughs> Ne var, ne oldu?
Hiç. Biraz heyecanlıyım da.
Ne heyecanı?
İlk defa yapacağım bu işi.
E normaldir. İlk defasında bütün kızlar heyecanlanırlar. Sonra da zevkten dört köşe olurlar. <laughs>
Uf, bir an evvel olup bitse.
Aç karnına iyi olmaz.
Ama çok sabırsızlanıyorum.
Vallahi benim canıma minnet. Aha, ben hazırlanıyorum.
Geldiler.
Eşyol eşekler.
Hemen bitir işi.
İyi ama işi bitirmek için yalnız kalmamız lazım. Yatak da hazır.
Sen de amma acelecisin.
Allah Allah! Hem bitir işi diyor, hem de acelecisin diyor. Bu karıların hepsi manyak ya.
İsterseniz ben çıkayım.
Kalabilirsin.
Sen?
Sözünü ettiğim arkadaşlarım. Dayın ve kendin hakkında söylediklerini ilettim onlara. Buyurun, anlaşın.
Anlaşmamıza muhakkak gözüyle bakıyorum. Hele beyefendi bize bu şerefi verdikten sonra. Böyle işleri hemen kesip atmak en akılcı yoldur. Biliyorsunuz, fabrikanın zehirli su kanalları için geldik. Kanal açma işinden bizi kurtarma karşılığı size bir milyon teklif ediyoruz. Cevabınız?
Bir milyon.
Şey, özür dilerim. Sizin aklınızdaki rakamı bilsek daha kolay anlaşırdık. Anlaşılıyor ki daha yüksek bir rakam düşünmüşsünüz. Bir buçuk milyon olsa?
Biraz arttırın.
Vallahi ne diyeyim bilmem ki. Şey... İki diye noktalasak?
Beyefendi, üç milyon.
Konuşun lütfen. Mesela üç deyin. Lütfen beyefendi. Çok müşküldeyiz. Yardımcı olun. Rica ederim. Bu da bizim son sözümüz. Cevabınız? Anlaştık değil mi? Evet, evet, anlaştık. Ne dersiniz?
Ha siktir! Hadi! Çıkın dışarı!
Fakat benim...
Çık!
Bir dakika!
Hadi! Sen de!
Köpeğine göz kulak olsana ağa oğlum. Dolaptaki bütün kıymayı çalmış, zıkkımlanmış. Nedir senin bu itinden çektiğin?
Siktir be! Dışarı, dışarı çık! Seninle sonra konuşacağız dayı.
Dayı mı?
Dayı tabi, bilmiyor muydun?
Yani köpeğin adı dayı mı?
Ne sandın?
Siz İçişleri Bakanı'nın yeğeni değil misiniz?
Deli misin sen be?
Sahtekar köpek!
Babandır.
Gösteririm ben sana, bit gibi ezerim seni!
Bok ezersin. Şimdi defolun bakayım.
Çek elini, dokunma bana!
Defolun hadi.
Sahtekar!
Hadi bak. Dayı! Dünya bu dayı. Her şeye boş vereceksin. Hadi seninle kafaları çekelim bakalım. Aa dur. Gelini gelini de kardeş, Kürdün gelini. Saramaz oldum dan kom, ince belini. Yanar ağlarım oy oy, döner ağlarım oy oy. Bak beni bak!
Şahitlerimiz var.
Ölümle tehdit etti. Üç milyon lira rüşvet istedi. Ayrıca fabrikamı kapattı. Bütün bunları kendini İçişleri Bakanı'nın yeğeni gibi göstererek yaptı. Davacıyım.
Derhal işe el koyacağım beyefendi. Ne hakla kapatırsın fabrikayı?
Çocuklar hastalanıyordu. Hayvanlar ölüyordu.
Ne sanıyorsun kendini be? Elinde mahkeme emri var mı?
Ben görevimi yaptım.
İçişleri Bakanı'nın yeğeniyim demişsin.
Kim demişse gelsin yüzüme söylesin. Adım Şaban Özgüneş. Köpeğimin adı dayı ya. Öyle sanmışlar. Benim günahım ne?
Üç milyonluk rüşvete ne diyelim?
Ne rüşveti?
Ertuğrul Bey'den istemişsin. Şahitleri var.
Ki yalan.
Onu hakime anlatırsın. Seni tevkif etmek zorundayım. Götürün.
Yanlışınız var. Dayı benim köpeğimin adı.
Allah Allah, Allah Allah!
İşte şurada.
Anlaşıldı, anlaşıldı, hadi. Çıkarın dışarı.
Başka köpekler de var. Hakim Bey rica ederiz.
Peki, peki. Bir daha hakaret istemem, anlaşıldı mı?
Peki efendim.
Hadi diyelim ki, Sayın İçişleri Bakanı'nın yeğeniyle adının eş olması doğal. Diyelim ki, köpeğinin adı da dayı. Peki, ya rüşvete ne diyelim?
Kimden rüşvet almışım?
Benden efendim.
Yalan. <laughs>
İspat edeceğiz.
Oturun!
Hakim Bey, bir ricam var.
Nedir, söyle bakalım.
Bu adamı dövebilir miyim?
Valilik istemez, anlat bakalım.
Efendim, dayı ile Zeytinburnu'na tayin olduk geldik. Emniyet amirliğine teslim oldum. İsmimi sordular. Şaban Özgüneş dedim. Vallahi bilmiyordum benzerliği. Aman efendim, bir izzet, bir ikram. Hey büyük Allah'ım dedim. Hani polis as... Ne de yalanmış. Hepsi gerçek melaike. Arkamı sıvazladılar, çıktık göreve. Aa, bir de baktım, muhtarlığın önünde elli kişi bekliyor. Bu muhtar var ya, tavla oynuyor.
Lan geç görevinin başına der demez dalaştık. Gitti şikayet etti. Aman demişler, onunla iddialaşma, bakanın yeğenidir. Ben ne bileyim. Baktım kuzu kuzu geldi. Temenna ediyor, gülücükler saçıyor. Geçti görevinin başına, herkesin işini iki dakikada görüyor. Demek ki görülebiliyormuş. Yalan mı?
Yalan mı? Doğru hakim bey. Otur. Ee, anlat bakalım. Sonra?
Sonra manav. Alış faturası on liradan, satışı elli liradan. Çıkar faturayı dedim, çıkarmaz. Gitti şikayet etti. Baktım koşarak geliyor. Ben ettim sen etme diyor. O da indirdi fiyatları. Milletin yüzü güldü.
Yeter! Ee, sonra?
Sonra bakkal var ya, şarap şişesini boşaltır, içine yağ koyar. Çayı kuru fasulyenin altında saklar. Pirinç ununun içinden sana yağ çıkar.
Ne diyorsun?
Vallahi billahi, yalan mı?
Şimdi boşaltırım salonu!
Sonra fırıncı işçilerin parasını vermez, dükkan kapar. Girdim fırına, halka ekmek pişirdim. Çöp kamyonu uğramaz. Gittim, çöp kamyonu kaçırdım. Temizlik işleri müdürü var ya, ona bu herif tekin değil galiba, büyük müfettiş demişler. Sen sen ol, dalaşma. Hakim bey, vallahi herifin boynu kırılacaktı neredeyse ikide bir selam vermekten. O da günde iki çöp kamyonu tahsis etti. Millet bayram ediyor. Zaten bu zavallı millete bir şeker ver, bin sene duasını al. Değil mi hakim bey?
<clears throat>
Sakıncalı bir şey mi söyledin?
Gıcık oğlum, gıcık.
Vah vah, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Ee sonra?
Bu arada bunun fabrikası var ya, zehirli su saçıyor. Çocuklar felç oluyor. Kanal açsa, ileri akıtsa hiçbir şey olmayacak. Ama parası gidecek domuzun.
İtiraz ediyoruz efendim.
Sözünü geri alsın. Bu bize resmen hakarettir.
Tamam, tamam. Sen de biraz...
Hakim bey, bir ricam var.
Gene mi?
Şu herifi dövebilir miyim?
Aman beyefendi rica ederim yapmayın. Sakin olun.
Laubalilik istemez, anlat bakalım.
Bir kız vardı mahallede. Komşum. Affedersiniz, siz aşık oldunuz mu?
<clears throat>
Bir şey mi söyledin?
Evladım, evladım!
Kızardığınıza göre olmuşsunuz. Ben de oldum, oluyorum derken olmuşum. Kız bunun fabrikasında çalışıyor. Kızı koymuşlar peşime. Ben budala da şirinlik yaptıkça sanıyorum bana tutkun. Meğer kız rüşvet için beni ayarlıyormuş. Bir gün gece senin odana geleceğim dedi. Allah! Çıldırıyordu. Gerçi sakıncalı ama bir şey olursa evleniriz.
Geldi. Beş dakika sonra da bu domuz damladı. İşi örtbas edip kanal inşaatını yaptırmamak için İçişleri Bakanı'na verilmek üzere üç milyon rüşvet teklif etti.
Yalan söylüyor hakim bey. Yalan söylüyor.
Yalan efendim.
Oturun, oturun!
Hakim Bey, ben bu adamı döveceğim. Lütfen müsaade edin.
Laubalilik istemez dedim. Elinde delil var mı?
Ne delili?
Yani rüşvet teklif ettiklerini ispatlar mısın?
Zehra, o biliyor.
Oğlum, o kız Ertuğrul Bey'in şahidi. Bak, ifadesinde bekçi rüşvet istedi demiş.
Olamaz.
Oğlum, hiçbir delil yok mu? İyi düşün.
Yok hakim bey.
Ee ama... İlk şahit mühendis.
Rüşveti istediğinde odadaydım. Kulağımla duydum.
Yemin ederim, kulağımla duydum. Tam üç milyon istedi.
Rüşvet olayını duydun mu kızım?
Duydum efendim.
Üç milyon mu istedi?
Hayır, üç milyon teklif etti.
Kim?
Bu namussuz! Beni seviyor diye işitmişler. Sen kandırırsın dediler. Kandırdım. Eve geldiler, rüşvet teklif ettiler. Bana da ödül olarak bu çeki verdiler.
Bu imza sizin mi?
Galiba. Evet.
Ne münasebetle verdiniz?
Borcum vardı.
Yanınızda çalışan meteliksiz bir işçi kıza mı?
Ee...
Yaz kızım, karar. Sanığın beraatine karar verildi.
İndirin beni aşağıya. Yeter, indirin. Durun bakayım, dur.
Çekilin önümden!
Tamam, susun. Sus.
Hakkındaki suçlamanın kesinlikle asılsız olduğu anlaşılmış.
Hakim bey.
Gene ne var oğlum?
Mahkeme bittiğine göre o herifi dövebilir miyim?
<laughs> Git hadi git.
Sağ olun.
Dur! Şaban! Gel! Gel, gel!
Amirim.
Gel hadi gel! Gel, gel, gel! Gelmiyor musun lan? Tevkif edin hergeleyi!
Bakan vekili olarak kutlarım evladım. Sevgili kardeşlerim, bugüne kadar bir yanlışlık eseri görevinden alınan sevgili bekçinizi, tam yirmi beş bin imzalı dilekçe vererek tekrar istediğiniz bekçinizi bakanın yeğeni sanmışsınız. Yanılmışsınız. Şaban Özgüneş'i bundan böyle bakanın yeğeni değil, kardeşi bilin. Sizin de bekçi başınız. Onu sizlere emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Dayı! Nerede bu ya? Dayı! Dayı, gel lan buraya. Gel lan! Gel diyorum, sonra fena olacak ha. Son defa söylüyorum, gel.
Bırak inadı. O gelmediğine göre sen gel.
Bak bunu hiç düşünmemiştim.